Arkadaşlar bugün size güzel bir sebze yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Soğanı doğrayarak başlayalım. Soğanlarımız biraz iri olacak. Patatesleri halka şeklinde doğrayacağız. Patatesler çok fazla iri olmasın. Pişmesi zor olur. Elinizde hangi malzeme varsa evinizde, dolabınızda o malzemeleri kullanın. Malzeme arayışına girmeyin. Şimdi ben birazdan göstereceğim. Şunu şöyle bir kenara alalım. Dolmalık biberler. Çekim yaparsam diye aldıydım. Sıra gelmedi. Baktım dolapta çürüyecek. Hemen bugün bunları da değerlendireceğim. Çok fazla malzemeye takılmayın. Çok fazla malzemeye takılırsanız ne olur? Yemek yapamazsınız. Yemek işinde sıkıntı yaşarsınız. İki tane de domates aldım. Hafiften bir sulandırsın diye. Ben bunları daha önceden ne yaptım? Ayıkladım, temizledim. Çok fazla zamanınız gitmesin diye. Dolmalık biberleri de elimle kırdım. Şöyle göstereyim. Bunları da çok fazla ufaltmayacağız. Elinizde köy biberi, dolmalık biber hangisi varsa hiç ayrım yapmadan kullanabilirsiniz. Burası hafiften kendinden geçmiş. Ne yapacağız? Alacağız. Kaldırıp atacağız. Onun haricinde rahatlıkla kullanabiliriz. 3 diş de sarımsak doğruyoruz. Sarımsağı ne kadar bol atarsanız o kadar iyi olur. Sarımsaklar iri olduğundan dolayı ben 3 diş doğradım. Hemen şunu şöyle bir itelim. Yarım fincan sıvı yağ. Göz kararı şöyle bakıyorum. 2 çay kaşığı tuz. Yarım çay kaşığı kimyon. Tepeleme 1 çay kaşığı kırmızı toz biber. 2 çay kaşığı pul biber. Biraz yemeğimiz baharatlı olacak. 1 çay kaşığı da karabiber. 1 çay kaşığına yakında köri attım. Bu köri inanılmaz derecede lezzet verecek. Alttan buharlandıkça tavuklara da çok güzel bir lezzet verecek. Baharatları karıştırdık. Hemen şöyle tavuğumuzun yanına koyalım. Malzemeleri içine bir atalım. Sosu her tarafa bir değdireceğiz. Biraz sonra bunun dibinde kalan sos da lazım olacak bize. İyice karıştırdım. Hemen buzlukta şöyle bir kırmızı kapya biberim vardı. Onu da getirdim. Arkadaşlar elimden geldiği kadar hiçbir malzemeyi hiç etmiyorum. İnanılmaz derecede malzeme konusunda dikkatli davranıyorum. Her şeyi değerlendiriyorum. Yarım biberse yarım biber, onu dahi dolaba atıyorum. Daha sonra lazım olduğunda onları kullanıyorum. Biberi de çözdürmeden kullanacağız.
Hemen şöyle içine atalım. Borcamın dibine bütün malzemeyi döküyorum. Şöyle dibinde kalan sosa bir bakın. Bunun hepsini atmıyorum. Bu şimdi biraz da bana lazım olacak. Bir de borcamın dibinde karıştırdım şöyle. Şöyle bir gösterelim. Kaldırdık, tepsinin içine döktük. Ondan sonra biraz da uğraştık. Patateslerin hepsini borcamın dibine dek getirdim. Üst üste patates bırakmadım. Üst üste patates kalırsa şöyle gördüğünüz gibi birbirine yapışma yapar. Tam istediğimiz gibi pişmeyi sağlamaz. Sıra geldi şimdi diğer işleme. Terbiyelediğimiz sebzelerden kalan sos. Hemen kanatları köklerinden ayırıyoruz. Kanatlarımız hazır. Şimdi bunları karıştıracağız. Arkadaşlar eldivenleri bol bol kullandık. Eldiven kalmadı. Şöyle elimle bunu bir yoğurayım. Hemen şöyle bir çay kaşığı daha tuz atıyorum. Tuzu sadece tavuklar da bir lezzetlensin diye. Başka baharat kullanmayacağız, yağ kullanmayacağız. Kanatlarımız derili olduğundan dolayı yeteri kadar yağlı. Hemen bunları şöyle bir dizeceğiz. Alaveresiye dizin. Nasıl olsa pişer. Tavuklarda en önemli olan şey üstündeki derisi. Üstündeki derisi suyunu kaçırmaz. İçin için pişmesini sağlar. Önceden ısıtılmış 190 derece fırına götürüyoruz. Ortalama 40 dakika. Normal tavuklar gibi bir saat sürmez. Kanat çabuk pişer. Şimdi fırına geçiyoruz. Fırınımız fanlı olacak. Orta bölüm atacağız. Bazen soruyorlar usta fazla üst tarafta gibi görünüyor diye. Telden dolayı fırına başka türlü sığdıramıyorum. 190 derecede ortalama 40 dakika bunun pişmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar yemeğimizi şöyle bir gösterelim. Aslında yemeğimiz pişmiş. Üstünün biraz daha kızarmasını istiyoruz. Tam 35 dakika oldu. Kapağı kapatıyoruz. 210 dereceye alacağım. 10 dakika daha çalıştıracağım. 45 dakikada yüzünün de tamamen kızarmış olmasını sağlayacağım. Yemeğimizi hemen gösterelim. Yemeği gösterirken de şunu söyleyeyim. Benim söylediğim, anlattığım şeylere çok dikkat edin. Kesinlikle mahcup düşmezsiniz. 35 dakika doldu. Fırının derecesini yükselttim. Şöyle göstereyim. Yüzü nar gibi olsun diye. Tam 45 dakika oldu. Yemeğimizi çıkartıyoruz. Yani pişip pişmediğini hiç sormanıza gerek yok. Patatesler alırken bile dağılıyor.
Daha önce de söylemiştim bunu servis yaparken kişi başı 6 tane olarak hesaplayın diye. Patates de şurada göstereyim, tabağı bozmasın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hamur gibi dağılıyor. O kadar güzel pişmiş. Kesinlikle bu tarif sizi mahcup düşürmez. İşletmelerde, iş yerinde dahi yapabilirsiniz. En ufak bir sorun yaşamazsınız. Tek yapmanız gereken şey iyi dinlemek. Başka hiçbir şey değil. Şu yemekte görselliğe, güzelliğe bakın. Tabii sunum yaptığımız için şuraya bir tane daha koyalım. Bizim yemeğimiz daha güzel görünsün. Elim biraz yakacak ama onu da göstereyim. Şöyle bastığımız zaman görüyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten çok sıcak. Hemen şöyle bırakalım. Lokum gibi pişmiş. Anlattığım gibi içi sulu sulu. En ufak bir yemekten şüpheniz olmasın. İşletmelerde, evinizde, her yerde yapabilirsiniz. Bunlar önemli tarifler. Arkadaşlar hiç yemek yapmayı bilmeyen bile Ahmet Şef'in mutfağı yazsın. 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Aradığı her türlü yemeği bulabilir. Yerli, yabancı hiç fark etmez. En kolayından en zoruna kadar. Arada basit videolar da çekiyorum. O kadar da olacak. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Ay yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.